Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren ve merak ettiğiniz soruları yanıtlayan program AutoLive'a hoş geldiniz. Otomobillerimizi güzelleştirmek, korumak ve yeni işlevler eklemek için çeşitli dış aksesuarlar satılmakta. İşte bu bölümümüzde araç sahiplerinin en çok tercih ettiği dış aksesuarları inceliyoruz.
Eskiden otomobillere takılan aksesuarlar görselliği öne çıkartıyordu. Bu sayede kullanıcılar diğer araçlardan farklı olmanın keyfini alıyordu. Otomobil teknolojileri geliştikçe ihtiyaçlara bağlı olarak aksesuarlar da değişti. Günümüz aksesuarlarında görselliğe ek olarak konfor, koruma, güvenlik ve taşıma eklendi. En önemli aksesuarlardan birisi olan jantlar araçlarda spor bir duruş sağlar. Cam çerçevesi kromu araca üst versiyon görüntüsü kazandırır. Cam fitillerini dış etkenlere karşı korur, araç içerisine su girişini engeller. Kapı ve çamurluk korumaları park yerinizde diğer araçların kapı çarpmalarına karşı koruma sağlar. Oluşabilecek boya ve hasar masrafları cebinize kalacaktır. Ayrıca araçta kaslı bir görünüm sağlar. Karter koruyucular aracın altından gelecek darbelere karşı aracı korur. Motor hasar görmez ve büyük masrafların önüne geçilir. Köpek balığı sırtı anten aracın görselini değiştirir. İçindeki elektronik devre ile radyo yayınlarını kesintisiz dinleyebilirsiniz. Klasik antenlere göre performansı çok daha yüksektir. Ön arka bar ve yan basamaklar araca offroad görüntüsü verir. Belirli darbelere karşı aracı korur. Taşıma aksesuarlarından en önemlisi tavan barıdır. Çünkü tavan barına port bagaj, bisiklet ve kayak taşıyıcı gibi ek aksesuarlar bağlanır. Port bagaj kapasitesi 50-70 kilogram ile 300 ile 400 litre arasıdır. Tavan barı 2 adede kadar bisiklet ve kayak takımı taşıyabilir. Cam ve güvenlik filmleri güneşten gelen ultraviyole ışınları engeller. Cam filmi kaza esnasında cama gelen darbeye göre camın dağılmasına engel olarak yaralanmaları da önlemiş olur. Cam rüzgarlıkları dışarıdan gelebilecek rüzgar ve diğer cisimlere karşı koruyucu olur. Çeki demiri, karavan ve römorkları çekmeye yarayan bir aksesuardır. Çeki demirlerini ayrıca adetli bisiklet taşıyıcıları da konulabilmektedir. Taktıracağınız dış aksesuarlar aracınızın ikinci el değerini artıracaktır. Takılan aksesuarlar araçların aerodinamik yapısına uygun değilse yakıt tüketimini artırır. Yan sanayi olarak bilinen ve üretici proseslerine uygun olmayan kesme, taşlama ve kaynakla yapılan montajlar araçlara zarar verebilir.
Otomobilimize taktırdığımız dış aksesuarlar konforumuzu ve güvenliğimizi arttırdığı gibi aracımızı birçok pahalı hasara karşı da koruyor. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.